Değerli izleyenler, Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Acil Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı U M K uçak kazası tatbikatı filmleri aratmayan görüntülere sahne oldu.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Acil Sağlık Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın organizasyonuyla gerçekleşen Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi uçak kazası tatbikatı filmleri aratmayan görüntülere sahne oldu. Şanlıurfa GAP Havalimanı'nda gerçekleştirilen tatbikata Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi, yüz on iki, AFAD, İtfaiye, Emniyet ve diğer paydaş kurumların katılımıyla başarılı bir şekilde gerçekleşti. Tatbikat senaryosu gereği yaralılar karadan ve havadan eş zamanlı çalışma ile kurtarıldı. Şanlıurfa GAP Havaalanı'nın yıllık gerçekleştirdiği tatbikat gerçeği aratmadı.